Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin. Çanakkale Şehitlerine adlı şiiri okumak üzere okulumuz altı D sınıfı öğrencisi Bera Karakurt'u sahneye davet ediyorum.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar, taşlar. Orucu olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak kanı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak, ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek, bak beni kimler kassın. Gömelim gel seni tarihe desek, sığmazsın. Ercik dil, edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler istiyor. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra da gümrümeyi alsam rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam aradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanıma. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecrle avizeni lebriz etsem, güllenen mavi gibi akşamları sarsam yarana, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana.
Sen ki son ehli salibi kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç aslan gibi ricaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, doğuyor ki hüsran. Sen o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramadın. Sen ki sanki aşağıda gibi sen taşıyacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana acı açmış, duruyor peygamber.